Evet arkadaşlar merhabalar. Sizinle birlikte RTX Survival'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoyu şu anda durdurdum. Hemen aşağıdan videoyu deli gibi fıslamayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın bebeğim. Ben de Survival'a başlayacağım sözü vermiştim. Like fazla gelirse başlayacaktık arkadaşlar. Şu ayarları bir yapayım. Bir saniyenizi alacağım. Evet, ayarladık arkadaşlar. Şimdi biraz daha iyi. Ve biliyorsunuz köyler var. Köylerde bunlar Survival'ın kendisiyle alakalı. Bu elimdeki itemlar ne derseniz de arkadaşlar, bu elimdeki itemları ben köylülerden aşırdım. Bir hazır haritadayız biliyorsunuz. RTX'in demo haritaları var arkadaşlar. Bu haritalarda oynanıyor normalde RTX sadece. O yüzden şu anda oyunda kasma vesaire olursa beta ile alakalı bir problem olur. Ya herhalde bizle alakalı olacak hali yok. Bu ne lan? Destere mi lan bu? Dur bir çıkayım. Taş kesici. Oha. Bunlar hep yeni. Bu Pocket Edition versiyonu arkadaşlar bu şu an. Windows Minecraft yani. Ama oyun yani istediğim FPS almıyor. Ben kafayı akşam oluyor. Baya baya akşam oluyor. Biz bir yerde uyumamız lazım. Bir de karnımızı doyurmamız lazım. Ben bir karnımı doyurayım. Bakın yemeği yiyoruz. Kendi gölgemiz var. Şu manzaraya bakın. Güneş gözünüzü alıyor değil mi? Bak şimdi evi arkama alayım. Bak. Bak ışık hüzmesine bak bak. Çok garip ya, yemin ederim. Batsın güneş de önümüzü görelim ya. Oh, rahatladık. Bak güneş gitti. Biz de 2 saattir doyacağız. Çiğ balık yersen doymazsın tabi. Şimdi bu bölüm çok gelmeyecek. İstediğiniz diye böyle bir tane Allah'a emanet çekiyorum ama ne olacağı da belli değil yani, yemin ederim. Her an her şey olabilir. Oyun niye kasıyor hiçbir fikrim yok. Hiç ama hiçbir fikrim yok. Şöyle biraz daha topluyor. Ha, akşam oldu. Akşam oldu, biz de evlerden bir tanesine girip yatmamız lazım. Yarın Allah, burada yatak yok ki. Bak kapının ışığı bile var. Vay, çok karanlık oldu. Yemin ederim çok karanlık oldu. Selamun aleyküm köylü, kalk. Ben yatacağım. Oh, bir sabah olsun. Evet, sabah oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ışıkları görüyorsunuz. Burada bir RTX off yapayım isterseniz. Bakın şu kadar güzel gözükürken şak diye RTX off'u çaktım. Güneş bile bak. Güneş bile gidiyor bak. Güneş bile gidiyor bak. Hop şöyle sağdan, şöyle soldan, yukarıdan da bir güneş silelim. <laughs> Hop güneş sildik. Böyle garip bir şey. Mesela şu anda 70 FPS. Ben hiç anlamadım yani. Çiftçi var burada. Çiftçilerle birlikte RTX'i şak diye bir çakıyorsunuz. Bakın. Bakın acıktık biz. Çiftçi topluyor. Pancar yiyelim.
Pancar da doyurmadı bizi. Bize güzel bir iksir mi? Simyacı da varmış burada. Vay arkadaş. Dur bir bakayım. Burada da yatak var. İyi de crafting table falan yok mu ya? Ben gideyim bir crafting table bulacak ağaç bir parçalayayım. Birkaç tane ağaç parçalayayım, iş başa düştü. Yemin ederim iş başa düştü. Ben sıkıldım bu işten. Vallahi billahi sıkıldım, gideceğim şimdi bak kendimi mumyalayacağım, fıslayacağım ya. Gel oğlum Jonathan. Kaz oğlum Jonathan. Hadi Jonathan. Heh. Heh, meşe ağacı yap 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 yap. Yaptın mı? 4 tane de crafting table'ı yap. Koy crafting table'ı buraya. Baksana crafting table bile değişik, yemin ederim. Şunu da kır. Kır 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 kır. Eh. Babacım. Yap. Heh. Yap çubuk. Yap baba. Balta nasıl yapacağım lan? Yo yo, şunu şunu. Şunları al. Şunları al. Sen gel aslan parçası. Ey eski Minecraftçılardan kim kaldı be? Öyle bizde yok ezbere. Hep buradan. Aldık mı? Heh, şimdi ağaç kaz işte. Köpek gibi ağaç kaz şimdi. Gel babacım. Baksana bak. Bak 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 bak, gördün mü bak ışığa bak bak. RTX'i kapatayım bak, hiçbir şey yok. Bomboş. RTX açayım bak, ışık giriyor. Buradan ışık vuruyor. Çok garip ya. Şimdi ocak mocak yapacağız. Ama henüz böyle survival oynamak için hazır değil, onu söyleyeyim. Bir bölümlük çekiyorum işte sizin için. Çok uzun süre uğraşmama rağmen anca bu kadar kalitede video çıkarabiliyorum. Neden kastığına dair hiçbir fikrim yok. İnanın hiç ama hiçbir fikrim yok. Sonrasında burası okey. Bir de bir şey deneyeyim bir dakika. Belki sunucuda dedim komut bloğu açıktır, o kastırıyordur. Komut bloklarını da kapadım. Şimdi taş kazmak için bir adet küreğe ihtiyacımız var. Küreğimiz gelsin. Bir de şunları da koy. Bunların hepsini, hepsini, hepsini çevir he. Bir tane de şunu da yap. Bir de ne lazım? Bir de kazma lazım. Bir tane kazma. Teşekkür ederim. Şunları da bir alalım. Evet, şimdi buradan taş çıkaracağız. Vay kine vay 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 vay. Hemen hemen balık pişireceğiz arkadaşlar oradan sonra. Bakın kırdıkça aşağı doğru iniyorsunuz. Kırdıkça aşağı doğru. Heh. Evet, kırıyoruz.
Evet. Evet. Taş lazım. Taş çok önemli. Aslında böyle güzel olaydı ben sizde daha neler yapacaktım ama Survival maalesef bunda biraz dandik Osman. Valla bu videoyu izleyebilip izleyemeyeceğinize de emin değilim. Çok açık söyleyeyim. İnşallah izlersiniz ama. Evet, güneş ışığına çıktım. Güneş ışığı çok vuruyor. Vallahi vuruyor. Şimdi crafting table'ımıza gidip bunların evini de çorlayacağım ama bak şu ev güzelmiş, iki katlı yine. Oraya gidin. Bak mesela bak. Bak şuradan yansıma yapıyor. Bak RTX'i kapat. Bak hiçbir şey yok. Koy RTX'i babacığım. Bak gördün mü? Bir tane ocak yapalım. Ocak önemli. Ocakta yemeklerimizi pişireceğiz şimdi. Koy baba. Somun balıklarını koy pişsin. Koy pişsin, doyalım yolumuza bakalım değil mi ya? Koy pişsin yolumuza bakalım yolumuza. Aa, elma geldi lan. Alırım bir dal. Somun baba pişsin. Gömelim somun babayı. Oh, enerjimiz gelsin. Gel enerji. Gel enerji. Birkaç ay sonra umarım izlersiniz artık. Survival serisi gelir. Evet, somun baba olana kadar biz ne yapalım? Taş var mı daha fazla? 3 tane daha taş var. Şununla da şunu yapalım. Evet, yargı dağıtmaya orada devam edelim. Lay lay lay, galiba sana göre semeler opaşinanay. Taş lazım. Bakın gittikçe ışık düşüyor, hüzme düşüyor. Şimdi aşağıda bir tane meşale koyacağım, bakın neler oluyor. Bak şuraya bir tane meşale koyalım bak. Bak nasıl aydınlanıyor bak. Bak nasıl parlıyor bak, buradan vuruyor bak. Kapat. Bak hiçbir şey fark etmiyor. Aç bir daha. Abi şuraya bakar mısın ya? Baksana ya. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Bayılıyorum, yemin ederim 10 numara olmuş. Yapanların eline, koluna, yüreğine, eline, bacağına, her şeye sağlık. Siz de o arada like atmayı unutmayın. Sizinle böyle bir ön inceleme yapacağım. İnşallah bu videodan sıkılmamışsınızdır. Gideceğiz, o evleri çorlayacağız. Dur o pişsin orada yemeklerimiz bizim, daha yapacağız. Şerefsizlik bizim işimiz biliyorsunuz. Yapacağız yani. Evet, akşam mı oluyor? Yo, gittikçe gidiyoruz ya bak, ışık yetmiyor. Bir tane de buraya. Ya baksana şuraya. Baksana. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım yarabbim. Ne kadar güzel bir oyun olmuş bu ya. Neyse biz tekstürle oynamaya devam ederiz olana kadar. Bu arada size ileride, çok yakında, ileride demeyeyim, çok yakında çok güzel haberlerim var. Çok tatlı haberlerim var. Mükemmel işler başaracağız. Bak bak ışık hüzmesine bak bak. Bak. Bak şurayı kır.
Bak şimdi. Nereden geliyor? Bak buradan geliyor. Bak bu ışık yüzmesi. Bak gördün mü? Gitti. Bak bak. Bak ya, çok manyak bir şey ya. Çok manyak bir şey ya. Şimdi demir memir, bu Iron Golemlerde demir var mıdır lan acaba? Sen gel 11 et. Eyvallah çikerim benim, sağ ol. Şimdi bunu da gömelim. Oh be. Oh be. Oh ya, 80 FPS'te oyunu kastığını hissediyorum ya. Kasmıyor gibi ama kasıyor da gibi yani, hiç bilmiyorum yani. Şu iki katlı eve gideceğiz dedik. Şu iki katlı eve gidelim, bir orayı bir çorlayalım, bir hırsızlık yapalım, bir cep yapalım. Bu ev o ev zaten ya. İki katlı diye bunu buraya koyanın da. Şu evlere bir bakalım. Ne var lan zombi? Lan bu nasıl ölmüyor? Lan eşşoğlusun meşşoğlusun. Nasıl ölmüyorsun lan sen? He? Heh, kask düştü. Ona da tak. Neymiş bu? Patlama koruması. Allah razı olsun kardeş. Bak. Bak bak giriyoruz. Bak ışığa bak. Vay anana avradını ya. Mükemmel ya. Bak. Burası ne? Burada hiçbir şey yok. Ahır mı lan bura? Aa vallahi ahırmış. Yalak falan var. Bak burayı bir kırıyoruz. Bak kapkaranlık. Suya bakın bak şimdi suya. Gel buraya. Somon balığını gördün mü? Mükemmel bir şey ya. Mükemmel ya. Vallahi billahi mükemmel. Ray galiba sana... Bak. Bak burada RTX kapayım mı? Bak şimdi bak. Bak bir de RTX'siz oynayalım. Miau. Kedi var. Hoştu lan. Oha birini zıplatıyorlar lan orada. Biri zıplıyor. Ne oluyor lan? Lan deli. Bu ne? Bu ne lan? Gübreleyici. Burayı bu gübreliyormuş. Koyalım. Geri koydum. Tamam kusura bakma moruk. Bu ne, çan mı? Yemek saati. Bir dakika, köylüler evlerine mi kaçıyor lan? Bir dakika. Oha oha, köylüler kaçıyor mu çan sesinde? Dur dur dur. Dur dur dur. Dur şunu alıp kıracağım lan. Çok merak ettim. Buraya konuyor mu?
Bir işe yarıyor ama köylüler bir hareketleniyor. Çözemedim. RTX'i koydun muydu? Yemin ederim çok garip ya. Baksana şu manzaraya ölünür ölünür be. Evet arkadaşlar, bu video böyle. Sizi kırmamak için yaptığım bir video oldu. Kayan! Kayan! Dere! Şerefsiz seni. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup videoları deli gibi fıslamayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın bebeğim.